Bırak beni be kadın!
Gel, gel.
Hayvan mıyız biz?
Buraya gel.
Bırak beni!
Gel buraya. Otur.
Hayır!
Otur.
Hayır!
Otur buraya.
Çek elini! Çek!
Otur buraya. Otur. Çabuk.
Neydi bu arsızın adı?
Alexandra. Rutenyalı.
Hadi kızlar çabuk olun. Sallanmayın hadi. Çabuk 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 çabuk. Dışarıda soyun onları çabuk. Çabuk.
Sen de çabuk bakma. Bak.
Hadi içeri içeri içeri. Sallanmayın sallanmayın. Geceliklerinizi giyin yatın. Yarın yeni kıyafetler verilecek. Hadi.
Alex misin, Alexandra mısın, nesin? Kırarım o kemiklerini. Al geceliği yerden. Hepiniz kulaklarınızı açın. Hiçbirinizi affetmem ona göre.
Burası Topkapı Sarayı'dır. Osmanlı Hanedanı'nın yeridir. Hepiniz Sultan Süleyman'ın malısınız. Seninle Rusça konuşan da Valide Sultanımızdır. Padişahımızın anasıdır.
Dilimizi nereden biliyor?
Kırım Hanı Giray Han'ın kızıdır. Sizin gibi köle olarak gelmedi bu saraya. Sultan olarak geldi.
Hadi kızlar toplanın hadi. Yürü. Hepimiz köle olarak geldik buraya. Eğer ki aklını başına toplarsan köle olarak kalmazsın. Eğitimini al, çeneni kapa, uslu ol. Buradaki kızların hepsi sultan için hazırlanırlar. Seçilirsen ve sultanı mutlu edersen bir de erkek çocuğun olursa Haseki Sultan sen olursun. Dünyayı sen yönetirsin. Hadi.
Что сказала тебе отель Алекс?
Ничего не сказал. Давай ложи.